Şimdi artık bundan sonraki videolarımı Epona adı altında çekmek istiyorum. Bakın şu Can'ın tatlılığına. Bunu ben öpmeye doyamıyorum geldiğinden beri. Bu oğlan biraz yaşlı. Bunu biz nerelerden kaç günler uğraşarak getirdik çiftliğe, Epona'nın kucağına, değil mi anneciğim? Dernek olarak artık kuruyorum çiftliğimi yavaş yavaş ama bu süreç çok yavaş ilerliyor. Epona ismini inatla kullanmak istiyorum. Çünkü Epona eski Kelt tek tırnaklıların tanrıçası. Onları koruyan tanrıça Epona. Atlar, eşekler, katırlar, midillilerin tanrıçası Epona artık bu çiftlikte yeniden dünyaya geliyor ve bu tatlı ağaçları, bir dakika öpeceğim. Dayanamıyorum çünkü. Dayanamıyorum, öpmeden duramıyorum. Bunları koruyup kollayan tanrıça Epona burada artık, burada. Hepimizi kollayacak. Çiftliğimdeki hayvanlarımı kurtarmak kelimesi biraz iddialı geliyor bana. Kimin kimi kurtardığı belli değil. Belki de onlar beni kurtarıyorlardır. Ama belki koruyup kollamak, bakımını üstlenmek, evlat edinmek. Çok sevdiğim bir dostum emeklilik çayırı dedi. Bayıldım aslında ben bu tanımlamaya. Bu hayvanların hepsi yaşlı ve bakıma muhtaç hayvanlar. Sahipleri tarafından terk edilmişler ve çeşitli sebeplerle terk edilen var, bakılamadığı için burada olan var. <clears throat> Burası onların emeklilik çayırı olsun. Epona emeklilik çayırı mı desek acaba? <laughs> Ne dersin? Ne dersin? Can sessizliğini koruyor. Peyote de geliyor. Peyote de emekliliğini yaşıyor. Güzel canım. Bakın bakın şunu görüyor musunuz bilmiyorum ama öyle tatlı, öyle sakin, öyle güzeller güzeli bir çocuk ki bu. Utanma, utanma. Anlat anlatacaklarını. Söyle her şeyi. Terk edildim, çok çalıştırıldım de. İyi bakılmadığım için bebek kadar küçücük kaldım de. <laughs> Sonra beni buldular ve buraya getirdiler de. <laughs> Peyote, korkutuyor musun anneciğim sen artık onu? Güzeller güzelim. Hadi bakalım. <laughs> Bakabildiğim kadar hayvana burada bakmak istiyorum. Emekliliklerini geçirmeleri, daha sağlıklı, daha güzel bir sürüyle birlikte daha mutlu yaşamaları, daha sağlıklı yaşamaları için derneğimizi kuruyoruz. Tabii ki her dernekte olduğu gibi yardımlarınızı mecburen bekliyoruz. Çünkü ben tek başıma üstesinden gelemiyorum artık. Onlardan vazgeçemem de. Her şeyim onların zaten. O yüzden belki arada sırada yardım edersiniz, değil mi? Ha, Peyote. Ağza bak. Peyote'nin ağzına bakın, sarkıyor. Ağzını böyle bırakmış durumda. <laughs> Çok çok. Hayatımda gördüğüm en büyük eşek kulakları. Midas'ın kulakları mı yoksa bunlar Peyoteciğim? İşte dernekten de bahsettim bu videoda. Artık YouTube videolarında da dernekle ilgili haberler vereceğim. Hayvanlardan ve dernekten. Boş boş konuştuğum videolarımın ilki olsun bu.